Technopat'tan herkese merhaba. Arkamda Intel'in yeni nesil wafer'ları var. Wafer nedir? İşlemcilerin kendisi. İşlemciler bu wafer'lardan kesilerek üretiliyor. Ve arkamda da üzerinde birden çok işlemci olan wafer'ları görüyoruz. Fakat içlerinde en önemlisi açıkçası buradaki wafer. Bu Intel dört olarak geçiyor. Yani Intel'in on dördüncü nesil Meteor Lake işlemcilerini barındıran wafer. Muhtemelen bu bir nihai sürüm değil, yani bir test wafer'ı. Fakat Intel on dördüncü neslin üretimini test ediyor. Hatta belki de başlamış olabilir. Bu wafer'dan bunu anlayabiliyoruz. Peki Intel dört ne anlama geliyor? Açıkçası yedi nanometreye eşit olduğunu söyleyebiliriz bu wafer'ın. Yani E U V ile üretilen son teknoloji bir wafer ve on dördüncü nesil işlemciler bu wafer'dan kesip üretilecek. Burada Intel dört wafer'ını yakından görebiliyoruz. Wafer'ın üzerindeki çipleri teker teker görebilirsiniz yakından baktığımızda. Daha iyi anlayabilmek için buradaki yirmi A wafer'a bakabiliriz. Bunların hepsi birer çip. Bunlar kesiliyor ve kesildikten sonra da işte bu şekilde işlemci haline getiriliyor. Yani bir araya getirilebiliyor. Tabii ki bu standart bilgisayarlarda kullandığımız bir işlemci değil. Bu Sapphire Rapids. Yani burada dört tane farklı çipin bir araya getirildiğini görüyoruz. Onun hemen yanında da Sapphire Rapids with H B M var. Yani işlemci artı bellekler, yani RAM doğrudan işlemcinin üzerine yanına monte edilmiş. Geçmişte A M D'nin bu tür ekran kartlarını görmüştük. Intel'in ise burada H B M bellekli bir işlemcisini görüyoruz. Sapphire Rapids H B M. Bunlar H B M bellekleri, bunlar da işlemci çekirdekleri. Burada da Meteor Lake işlemcinin kendisini görüyoruz. Intel henüz kaç çekirdekli olacağı konusunda bir bilgi vermiyor. Fakat en az yirmi dört çekirdekli olmasını bekliyoruz açıkçası. Yine bir başka on dördüncü nesil Meteor Lake işlemci örneği. Buradaki işlemci mobil sistemlerde kullanılana benziyor. Evet, on dördüncü nesil yedi nanometre Meteor Lake işlemcileri sabırsızlıkla bekliyoruz. Intel bu defa umarız çekirdek sayısında yeni bir sıçrama yapar ve rekabeti bu defa A M D değil Intel körükler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.